Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kereste işçisi oynuyoruz. Poyraz Efe hile ile.
Aynen gördüğünüz gibi yine hile <laughs> kullanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu videolarda artık hep hileli geçeceğim.
Kesinlikle Efe balta çalmadı kimseden. Çaldı mı ya? Yok yok çalmadı ya. Çalmak ne?
Çalmadım ki. Çalmadım.
Çalma aldı aldı satın aldı.
Satın aldım hepsini.
Neyse bir tane mavi odun getir ona. Onu kıracağım.
Ya kırma. Ben geçireceğim.
Lan niye? Az önce arkadaşlar bu geçirdi bunu kendi videosunda.
E gelsene ge geçireyim yine.
Arkadaşlar bu kendi videosunda geçirdi. Benimkini de uçurdu. Kendisininkini de uçurdu.
Aa dur ben yaparım bunu. Gıcık oldum. B B B B B B B.
Ne yapıyorsun lan? Ben onu şu küçüğü de bana geçirsene.
Oldu ki.
Ha, hepsi gidiyor. Bana? Money?
Sana da veriyoruz.
Hemen.
Arkadaşlar bu arada zaten çok kolay kastığımız için canlı yayında dağıtmaya karar verdiğimiz için size de vereceğiz.
Sen dağda ne arıyorsun?
Oğlum burada kesiyor oyunu. Ya <laughs> ya da ne arıyorsun sen burada?
Oha uçuyor lan.
Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama şu an çok... Ya bu nasıl benim yerime girebiliyor?
Nasıl kapatıyorsun lan yerini?
Bu nasıl girdi anlamadım ki. Girilmiyor normalde.
Evet girin.
elli elli değilse ben bunu alamam. Okey. Ben de elliyim de almaz. Aa küçücük oldu lan. yirmi bin lira. O da yirmi bin bende yok.
O ben zaten bende otuz altı bin lira var. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar dilenmeyin. Siz isteyin biz veririz ya. Odunla zaten hallediyoruz ama.
Ya bana gel.
Aa sana veriyoruz oraya, dur getiriyorum.
Bır bır patapi bır bır patapi.
Uçtu.
Uçmadı.
Uçmadı.
Uçtu uçmadı. Şey arkadaşlar şey Efe beni seviyor sevmiyor.
Yukarıya bak, yukarıya, yukarıdan getireceğim. Yukarıdan atayım mı?
Bakıyorum. Bakıyorum şu an tepeme bakıyor.
Ha, Türkiye Poyraz Efe yolları.
Allah! <laughs> Allah adam yere yapıştı.
Geçir dur ay ben.
Arkadaşlar Efe yerde de yok. Oha hayalet adam.
Hangisinden geçirelim? Şu küçükten geçirirsek sıkıntı çıkar.
Yok küçük değil. Aynen büyükten geçti. Bır bır patapi.
Da da be.
Lan benimki neden kırmızı ışık gösterdiğini bilen var mı?
Vallahi bende de gözüküyor ama çok saçma. O.
Şu an o yeri dolu olduğunu gösteriyor da.
Tamam.
O gidiyor. Gel hadi. Hadi. Lan neden bu kadar ince çıktı bu?
Arkadaşlar. Lan.
Chat.
Bu ne?
Salsana bir.
Götüremiyorum ki. Yerin dibinin içine gir.
Chat ne oluyor lan?
Dur dur. Ben onu alırım. elli mi? Oyun bana başka bir şey bırakmadın. Gel buraya.
<laughs> <laughs> Bunu da iyi yapamazsın.
Aynen. Küçük bir şey olmasa lazım. Dur geliyorum. <laughs>
Bir şey satıp alıp geliyorum. <laughs> Ya içeri nasıl girdi o acaba?
Küçük bir şeydi. Oğlum ben duvarın içinden geçiyorum. Sen bilmiyor musun?
Hayır o nasıl içeri girdi? seksen dolar.
O nasıl öyle çıktı lan öyle?
Baba ben de bilmiyorum. Kaldıramıyoruz o yukarı.
Kaldıramıyoruz. Gördün ya, hileyle böyle geliyordum, böyle gidiyordum, olmuyordu.
Oyun bana başka bir seçenek bırakmadı.
He ben kendiminkileri böyle yapıyorum da seninki bambaşka oğlum.
Ben de kalkmadı gözüküyor var ya. Sen nasıl bir hile yaptıysan artık. Ben de kalkmadı gözüküyor.
Uyumalı başka. Aha, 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 aha. Oldum. O, oğlum ne oluyor?
Nasıl aldın lan? Ne oluyor? Oğlum.
Senin odun baglı baglı, ben sana bir tane getireyim dur.
Benim odun kafayı yedi, ne diyorsun?
Oo bu kalın geldi.
Oyun başka çare bırak. Kanka oyun bana bu.
Lan oğlum. <laughs>
Oyun bana başka çare bırakmadın.
Sen yapamam resmen. Oo kırıyor.
Ben kırılmıyorum.
Uçmaz. Bunun üstüne gidince oluyor.
Kanka kır.
Onu fark ettim.
Ne diyorsun kanka sen? Kırılmıyor, kırılmıyor.
Oluyor.
İnşallah yine benim.
Lan oğlum diğeri buradaymış. O yüzden bana girmiş. Bak diğeri burada. Aha gel al gel.
Açıyor. Nay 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 nay. Kim daha uzun? Ben mi?
Ya kanka bu ne? <laughs> Bu ne?
Minicik çıktı ya. Abi benim, benimki daha uzuyor.
Bak uçacak uçacak. Hiç şaşmaz. Hiç şaşma.
Kırak mı la? Kırak götürek bence.
Uçtu.
Uçuyor çünkü. Ben bunu kırıp götüreceğim. Çok uçuyorlar ya.
Emre sen de mavi odun verir mi? Hı.
Evet arkadaşlar, bu arada Eymen'in de videosunu izlemeyi unutmayın.
Eymen'e onun videosuna mavi odun vereceğim. Ben kendime bir tane daha getireyim en iyisi.
Ya kanka ben
Aa bu son odunmuş lan.
kanka ben kırıp götüreceğim ya. Yoksa biz nane yiyeceğiz.
Oha.
Ben kıracağım bunu.
Aynen. Çıkar çıkmaz kır.
Çıktı zaten, kırmaya başladım ben. Çünkü arkadaş kıramıyor ki.
Uzaya gitti oğlum, nerede?
Kanka kıramıyor, ne diyorsun sen?
Kanka sen ne diyorsun? Gelip gidiyor bizi benim odun.
Kanka niye kıramıyor lan bunlar?
Daha çıkmamış ki.
Çıktı.
Hani?
Bak.
Kaldırayım mı?
Ya uçacak, hayır.
Kaldırayım mı?
Uçacak yok. Odun kalmadı zaten.
Emin misin? İstersen hile kullanayım böyle. Oh.
No ana.
Ananı. Ignoran ekmeği.
<laughs>
Oo.
Ya ben de hala burada gözüküyor.
Ben de gitti. Geri geldi. Öyle kaldıralım. Bak.
Dur lan, tutuyorum.
Önü kalkacak.
Aldım lan.
Çık. O ne oluyor?
<laughs> Adam oyundan attı. Dedi Roblox. One no.
O, dur götüreceğim. Çıkmış mı?
Çıktı kocaman hem de.
Bizim yüzümüzden gidiyormuş demek ki. Oranın içine giriyormuş kaç dakikadır. Al işte oyundan attı. Emoji oyundan attı. Kaç dakika oldu?
Evet. Daha dört dakika.
<laughs>
Evet arkadaşlar, götürmeye şu an inşallah uçmaz diye düşünüyorum.
Abonelerimiz bayağı arttı arkadaşlar. Çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Evet ben
Kendi videomda söyleyemedim.
Evet Poyraz'ın, Eymen'in ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Eymen de otuzlarda bir şey olmuş.
Eymen benim arkamdan geliyor. Ben otuz dokuz oldum, otuz sekiz oldum.
Hayır. Eymen seni takip ediyor.
Sen de şey e, benim ama benim
Ben de ben ben de Kral önden gidiyorum.
üç mesela sana biri üç abone oldu, biri veya bana sekiz kişi abone oldu, size de geliyor.
Aynen. Çünkü birbirimize öneriyoruz genellikle.
Aynen beraber çekiyoruz videoları. Emoji çok katkısı yok ama o da yani benimle eşit geliyor.
Evet bugün ama ona da video geliyor.
O, ona niye şu anlık çekmiyoruz? Ona telefon birazcık yasak olduğu için.
Ya ona biraz telefon yasak ama bugün video çekeceğiz. Çünkü iki videosu var. Çok düşük.
Oha, çocuğun iki videosu var.
otuz sekiz abonesi var.
otuz sekiz, otuz dokuz abone, benim on iki videom var. on iki videolarda on iki on ikilerde abone şeylerim var, otuz dokuz abone.
Ama onun bir videosu otuz izlenme var.
Ha?
Onun bir videosunda otuz izlenme.
seksen iki görüntülemem var. Onu düşün. <laughs>
Toplamda mı?
Hayır. E, short videomda. <laughs> O short videodakiler gelmiş olabilir size.
Hı. Ya hadi ya.
Benim beğenmediğim şu, benim e, sorduğum şey şey ya. Mesela şey ya, nasılydı?
Ee, yirmi dolar. Lütfen.
Nasıl her videoda sekiz abone geliyor?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Bir tane videoda istediğimiz, istediği kadar abone olsunlar.
Bir videoda dört abone mi olacağız? Dın dın dın.
Ne ne ne? Aa, aa veya benim mesela bana abone olacaklar, size abone oluyorlar ama o iyi.
Kanka ben bunu çok ama kırmışım.
Ne?
Kırmışım da hala bak.
Baga mı girdi?
Aynen hala bak bak.
Sen çıkaramazsın zaten o.
Aa ya bak çıkardım.
Ne?
Dı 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 dı.
Hangi oduna büyük mü?
En büyük odunu bak hayır şunun yarısını çıkardım. Bak o var ya.
Geliyorum. Geliyorum.
Özübülamişeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin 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 amin. Ne oluyor hacı?
Hacı ne oldu? Hile bozuldu.
Dedi artık köy.
Kanka bu bazen key falan istiyor, o yüzden anahtar istiyor dedim ya.
Hı.
Bunu Google'a yazıyorsun. Ondan sonra bir de ondan sonra iki dakikalık bir şey bırakıyor sana. Bekliyorsun. O sana şifreyi veriyor. Buraya giriyorsun. Öyle oluyor. O yüzden seni bekletiyorum bazenleri.
Fark ettim, ben de diyorum neden bu oyundan çıktı bir dedim.
Dedim ya anahtar falan, sen ok dedin.
Ee, ne anahtarı, ben de şey başka birisi anahtar istiyor dedi.
Ben onu sanacağım birazcık sanmıştım.
Hı. Tamam sana da çekeceğiz biraz.
Emoji sesin duyulmuyor birazcık daha bak. <laughs>
Sana da birazdan çekeceğiz. Baba. İyi ezberlemiş.
Alıyorum. Ey şeytanirracim bismillah. Oğlum.
Oo, ne oluyor?
Bu silah açma. Kanka elleme sakın.
Ellemiyorum ki zaten üç yüz metre uzaklıkta.
Silah açmam lazım şurayı. Okey. Şurayı sil. Burayı sil. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç arkadaşlar, tahmin kaç gelir? Benim tahminim elli.
Götürüyor işte gidiyor. Özel
Uçarak götürsem uçacak da uç, uçarak götürmüyor. Aa, çok kasıyor.
Ne oldu? Hadi hadi haydi.
Kendim, kendiminkini ben uçarak götürüyordum.
Haydi haydi.
Donacak.
Allah. Allah.
Allahu Ekber. Baga girecek, merak etme ama satılıyor. Girecek baga. Bak.
E, altmış beş.
Oha!
otuz arttı.
Hayır. Kaç?
otuz, otuzlu, otuz beşti, otuz dört.
otuz otuz beş bin, otuz beş bin.
otuz beşti.
İyi tahminimiz.
Güzel yine de. Güzel arttı.
Aynen.
Ama ağaç, ağaç kalmadı evet.
Server değiştirek. Server değiştirek.
Arkadaşlar server değiştirip geliyoruz hemen.
İki dakika tupemiyor.